Külah dondurma bir sanattır.
O zaman külahta üç top dondurma alayım.
Tamamdır. Heh, bakalım dondurmanı hemen alabilecek misin? Hop.
Hmm.
Heh.
Hı?
Hop. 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 Kaçtı.
Ay aksi. Hop hop hop. Hmm. <laughs>
İyi yakaladın Kiko.
Hmm, çok güzelmiş dondurman. Hareketlerin de çok güzeldi.
O zaman bir numara daha göstereyim.
Oley! Hı? <laughs>
Külahı yakalamak için hızlı olman lazım. Zaman akıyor. Dondurman eriyor. Külaha odaklan.
Hı? Hop! <laughs> Ay.
Aferin Kiko.
Bir daha deneyelim.
Biraz çok gelebilir Kiko. Dondurma yemede denge önemlidir.
Ama çok zevkli. Hem de tadı çok güzel.
O zaman bir numaramı daha göstereyim. Ama